Değerli BiTalih ailesi, herkese selamlar. Bugün dikkat listesinde kazanmaya yakın 5 isimden bahsedeceğim. Bunlardan ilki günün ikinci koşusunda start alan yarışın en pişkin isimlerden, en yüksek handikap puanına sahip isimlerden Trüfkar işlerle yarışa hazırlanan 1 numara Prandello benim sizlere ikinci koşuda önerim ilk isimlerden bir tanesi olacaktır. Ve günün dördüncü koşusunda formunda aşamalar kaydeden Fatiha temsilcisi 1400 metre mesafede Hızlı Kerem'in gerisinde 4 boy gerisinde yakın ara altıncılığıyla dikkat çeken 1 numara Haseybet'te bugün Efe Akpınar'la şanslı isimlerden bir tanesi ve günün 5. koşusunda İstanbul'dan Bursa'ya geldikten sonra da formda aşamalar kaydeden ve yeterli idmanlarla bu yarışa hazırlanan ve uygun rakiplerin yanında 4 numara Gündüz Fırtınası şanslı olacak bir diğer isimdir. Günün 7. koşusunda şanssızlıklar yaşayan ve 3. günde o gün rakiplerinin hemen hemen faullerine maruz kalıp da 3. elde eden ve son yarışında şanssız bir şekilde startta kalan 2 numara Gravitovla ve benim 7. koşuda şans verdiğim bir diğer isim olacaktır. Ve günün 9. koşusunda sevdiği ağır pistte start alan ve bugün uygun kilosu 51,5 kilogram uygun sikleti Jockey Onur Atmaca ile 10 numaralı Aksu Nehir benim günün 9. koşuda şans verdiğim bir diğer isim olacaktır. Tüm yarış severimize bol şanslar diliyorum. Şans sizinle olsun.